Herkese merhaba. Bugün 29 Ocak haftanın ilk günü pazartesi günü sizlerle yeni bir videoyla beraberiz. Bugünkü videomuzda merakla beklenen ve çok istek alan bir sektör hakkında detaylı bir analiz yapacağız. Bu sektörümüz otomotiv sektörü ve Koç Holding'e ait 3 otomotiv şirketi 2023 yılını çok güzel kapattı. Güzel karlar elde ederek yatırımcısına güzel paralar kazandırdı ama faizlerin artmasıyla beraber 2024 yılında ne olacağı meçhul bir sektör olarak görünüyor. Bunun için de yatırımcıların kafalarında çeşitli soru işaretleri var. Bu soru işaretlerini gidermeye çalışacağız. Videomuzda Türk Traktör, Ford Oto ve Tofaş Oto'nun son bilançosuna çok kısa bir değineceğiz. Daha sonra 2024 yılı sektörel beklentilere yer vereceğiz. Ve en son olarak da tekniklerine, grafiklerine detaylı bir şekilde yer vereceğiz. Evet, ilk olarak Türk Traktör'den başlayalım. Ve Türk Traktör'ün görüldüğü gibi FAVÖK'ünde satışlarında ve net karında ivmeli güzel artışlar yaşandı. Son 4 çeyrektir sert yükselişler görülüyor. Özellikle FAVÖK rakamında. Şirket ayrıca net nakit pozisyonunda 4.1 milyarlık ayrıca bir temettü şirketi. Nakdi de yeterince mevcut güzel temettü vermek için. Peki 2023 yılını çok güzel geçirdi. Buralarda görülüyor. Yani hem satışlarında olsun, FAVÖK'ünde, net karında yani mükemmel denilecek bir dönem yaşadı. Ama bunlar tabii hepsi geçmişte kaldı. Geleceğe dair beklentiler neler? Şimdi tarım tarafına baktığımızda hem dünyada hem ülkemizde destekler hala devam ediyor. Gıda fiyatları hala artmaya devam ediyor. Türk Traktör de sonuç olarak hem ihracatçı bir şirket hem de iç piyasaya satış yapıyor. Hem de tarım sektörüne de giriyor diyebiliriz. Otomotiv sektöründe olmasına rağmen. Onun için diğer otomotiv şirketlerinden Türk Traktör'ü ayırmamız gerekiyor bize göre. Hem devlet desteği, Ziraat Bankası'nın kredi desteği, hem ihracat tarafı iyi giderse Türk Traktör 2023'teki bu mükemmel belki bilançoları göremeyebiliriz ama yine birçok sanayi şirketinden ve birçok otomotiv şirketinden iyi olabilir. Ayrıca temettü şirketi olduğunu da unutmayalım. Bu senede burada görüldüğü gibi net 4.1 milyarlık nakdi var, nakit pozisyonu var. Bundan dolayı da güzel bir temettü beklentisi mevcut. Onun için Türk Traktör'den tamamen de umudu kesmemek gerekir. Evet, şimdi bir de şirketin çarpanlarına bakalım. Evet, şirketin çarpanlarına baktığımızda FK'sının son çeyreklik net karını devam ettirmesi durumunda piyasa değeri 77 milyar, 2.7 milyarlık bir kar vardı. Hadi bunu diyelim ki 2024 senesinde eğer döviz stabil giderse veya faizlerden dolayı satışlar durursa 2,5 desek, hadi 10 milyar 2024'te kar elde ettiğini varsaysak bile FK'sı yine 8'lere geliyor. Bu da onun altında bir FK demek. Geçen seneki temettü verimi şu günkü fiyata göre 2.45. Yani %2,5'luk bir temettü verimi var. Tabii ki bu geçen sene verdiği temettü ile şu anki piyasa değerine göre bu seneki karlılığı geçen seneye göre çok çok arttığı için Bu temettü verimi artacaktır. Evet, son olarak bir de grafiğine bakalım. Evet, Türk Traktör'ün grafiğine baktığımızda Mayıs aylarında başlayan, 2023 Mayıs ayında başlayan yükseliş trendinin hala devam ettiğini, bu trendin kırılmadığını görebiliyoruz. Evet, şu bölgede bu trend zorlanmış görüldüğü gibi son dönemde Borsa İstanbul'a gelen satışlarla beraber bu trend zorlanmış ama her seferinde trende her dokunduğunda, bakın bu daire içine aldım, her dokunduğunda yine yukarı tepki vermiş ve kritik bir destek seviyesi olan 660'ların altına da bakın bu bölgede hiç inmemiş. Daha sonra trend desteğine yaklaştıkça yukarı doğru tepki vermiş ve ayrıca zirve seviyesi olan 1050'lerden gelen bir düşüş trendi vardı. Bu trendi de bakın burada yukarı doğru kırarak hem yükseliş trendi üzerinde kalmış hem de buradan gelen orta vadeli düşüş trendini de üzerine atmış. Hatta bugün gelen sert yükselişle beraber 770'ten kapanmış ama gün içerisinde 805'li rakamları görerek önemli bir direncini de test etmiş. Yani şu an için görünümü bu şekilde, çok kötü diyemeyiz ama tabii zirvesinden bayağı uzakta. Bunun nedeni de tabii ki faizlerin artmış olması. Ama bir önce bahsettiğimiz gibi hem tarım sektörüne hizmet vermesi hem ihracat tarafı dünyada düşecek faizlerle beraber özellikle dünyada Haziran ayından sonra ülkemizde ise Ekim-Kasım'dan sonra düşebilecek faizler yine sektörel olarak Türk Traktörü de pozitif etkileyebilir. Evet, şimdi geçelim Ford Oto'ya. Ford Oto'ya baktığımızda da grafikler birbirine benzer. Satışlar, çeyreklik faiz ve net kar görüldüğü gibi son çeyrekte mükemmel artışlar göstermiş. Ayrıca şirket Romanya'da ülkemizde yatırımlarına devam ediyor. Net borcunda da %6'lık bir düşüşle 32 milyara düşürmüş. Bakın Türk Traktör'den farklı olarak bunun net borcu var. Türk Traktör'ün 4 milyarlık bir net nakdi vardı. Tabii bu borç şu an 9 ayda biriken 26 milyarlık FAVÖK'ün yanında 32 milyarlık borç çok büyük bir sıkıntı değil. Ford'un yine ihracat oranı yüksek. Ayrıca yurt dışında Romanya'da yine fabrikası mevcut ve orada büyüme yoluna devam ediyor. Onun için ülkedeki faiz artışları ihracatla karşılanabilir. Tabii karşılarsa bu Ford'un eğer bu seneki performansını özellikle son çeyrekte elde ettiği 13 milyarlık performansı devam ettirir mi? Bunu tabii göreceğiz. Bunu özellikle son çeyrekte değil de, çünkü son çeyreklerde yine döviz artışı olacak, enflasyon artışı olacak, işte asgari ücrete zam gelecek, yeniden otomotiv fiyatları artacak diye, otomobil fiyatları artacak diye bir talep oluşmuştu. Son çeyrek rakamları da iyiydi otomotiv sektörünün ama 2024 yılı ilk 3 aylık veriler önemli. Özellikle Ford'un ticari araç tarafı da yüksek satış oranında. Bu da önemli. Yani sadece binek araçlar ticari olarak, yani bu sene bir yatırım aracı olarak 2022-2023'te alınmıştı. Büyük araçlarda bu yatırım amaçlı değil, ihtiyaca yönelik alımlar vardı. Bu ihtiyaca yönelik alımlar devam eder. Çünkü Türkiye ihracatı ve ithalatı sonuçta devam eden transit bir ülke. Onun için Ford'da da çok aşırı derecede illaki faizlerin artışı etkiler, etkilemez diyemeyiz hem dünyada hem ülkemizde.
Ama bu 2 ve 3 çeyrek sonra yeniden özellikle döviz rakamlarında gelecek artışlar Ford Otomotiv'i ihracat yönünden destekleyebilir. Onun için umutsuz olmayalım. Tabii bu son çeyrekteki 13 milyarlık karları 2024'te görebilir miyiz? Tabii orada büyük bir soru işareti. Evet, şimdi çarpanlarına bakalım Ford Otomotiv'in. Evet, şu anki FK'sı 9.07. Piyasa değeri 302 milyar. Şimdi son çeyrek karı 13 milyar. Hadi 3 milyarını kırpalım. 4 çeyrekte 40 milyarlık bir kar elde ettiğini varsayalım. Tabii eder mi? Bu bir varsayım. Yani son çeyrek karının üzerinden gidiyoruz. Bu da yaklaşık FK'sını 7-7,5'lara kadar düşürebilir. Geçen sene 4.59'luk bir temettü verimi var şu anki piyasa değerine göre. Yani temettü verimi de gayet makul. Şirketin FAVÖK rakamları da iyi. Yani net borcu da var ama yatırımları devam ediyor. Onun için yine umudumuzu yitirmeyelim. Bir de teknik görünümüne bakalım. Evet, teknik görünüme baktığımızda yine zirve seviyelerinin bir hayli altında olduğunu görüyoruz. Zirve seviyeleri 987 idi. Ford'da uzun süredir devam eden 2022 Temmuz ayından başlayan bakın bir yükseliş trendi içerisinde. Bu yükseliş trendinin hatta son dönemlerde çok da dokunmamış. Misal en yakın olduğu seviye 688'lerdeydi yükseliş trendinin dibi. En yakın olduğu seviyelerde 1'e yaklaşık %5 üzerinde kalmayı sağlamış Ford Oto hisseleri. Burada yükseliş trendinin üzerinde olduğu görülüyor. Ama şirketin bir de düşüş trendi vardı kısa vadeli olarak 862 seviyelerden itibaren. Bu düşüş trendine bu bölgelerde dokunulmuş, yine bu bölgelerde yaklaşılmış, burada yine yaklaşılmış ama bir türlü bu düşüş trendinin üzerine geçilememişti. Ta ki geçtiğimiz günlerde bu düşüş trendinin üzerine geçildi. Bugün de 872'li rakamlara kadar bir yükseliş yaşandı ve kapanışı 862 seviyesinden yaparak bu düşüş trendinin üzerine geçtiğini görüyoruz. Yani burada daralan üçgene doğru gitmeyerek bu düşüş trendinin üzerine 3. denemesinde attı. Bu da şirket açısından pozitif diyebiliriz. Peki bu seviyeleri aştığı anda özellikle 864 seviyesinin üzerinde kapanışlar gelirse İlk olarak karşımıza çıkacak direnç seviyeleri 922 ve daha sonra da tepe noktası olan 988'ler hedeflenebilir. Tabi burada hacmin artması lazım. Görüyoruz burada hacimler çok düşük. Bu hacimler artar ise ve yine BIST 100 endeksi zirvesini 8600, bugün 8500'leri denedi. 8600'ler zirvesi geçirirse Ford'da da yine bu zirvelere doğru ataklar gelebilir. Bunun için 864 seviyelerin üzerine atılması gerekiyor ilk etapta. Evet, şimdi Tofaş Oto'ya geçelim. Ve Tofaş'a baktığımızda yine tüm otomotiv sektöründe olduğu gibi iyi bir seneyi geride bıraktı. Tofaş'ın da son çeyreklik karı 5 milyardı. FAVÖ ise 4.7 milyar. Tofaş'ın da yine Ford'dan farklı olarak görüldüğü gibi son dönemde güzel nakit elde etti. 9 milyarlık net nakit pozisyonunu %45 arttırarak 13 milyar seviyesine yükseltti. Bu Tofaş için 2024 senesinde faizlerin yükselişte olduğu dönemde iyi bir korunak olabilir. Buradaki nakitlerini iyi değerlendirirse finansal gelirleri yine şirket açısından pozitif karları getirebilir. Şu an için şirketin görünümü bilanço olarak iyi. Son dönem satışlar da iyiydi ama yine 2024 ilk çeyrek satışlarını görmeden 2024 ile ilgili çok da yorum yapamıyoruz. Bir çarpanlarına göz atalım Tofaş Oto'nun. Evet, şu an çarpanları FK'sı 7.64, piyasa defter değeri 5.75, piyasa değeri ise 122 milyar. Son çeyrek karına baktığımızda 5 milyar. Bu çeyrekteki karını 2 çeyrektir devam ettiriyor. 5 milyarlık karını. Eğer önümüzdeki 4 çeyrekte de bunu devam ettirirse 20 milyarlık bir net kar elde etmiş olur. Tabii bunu devam ettirecek mi? Bunu göreceğiz. Hadi bunu faizler arttı diye kırpalım. 4 milyara düşürelim. 16 milyar desek. Tabii ki bu değişecek faizlere, döviz artışlarına, ihracat rakamlarına, yani hepsi önemli etken otomotiv sektörü için. Bir de Stellantis grubunun distribütörlüğünü Tofaş aldı. Bununla ilgili yine süreç devam ediyor. Eğer gerekli mercilerden onay alırsa bir de üretim tarafında, distribütörlük tarafında da yine önemli markaların, Stellantis grubunun tüm markalarını burada satabilecek. Bu da yine Tofaş Oto için bir beklenti yaratıyor. Yani yine FK'sını biz bu seviyelerde görebiliriz. Ayrıca temettü verimi de 2.21 şu an için. Geçen seneki verdiği temettünün şu anki piyasa değerine oranı. Tam bu sene karlılığı daha da arttığı için temettü verimi de yine yükseltebilir. Ayrıca 13 milyarlık da net nakit pozisyonu var ilk 9 ayda. Evet, şimdi Tofaş'ın da bir tekniğine göz atalım. Evet, Tofaş'ın da yine tekniğine baktığımızda 2022 Kasım aylarında başlayan yükseliş trendinin şu an altında olduğunu görebiliyoruz. Biraz Ford'dan ve Türk Traktör'den teknik olarak daha da zayıf bir görünüme sahip. Zirve seviyeleri 317'li seviyeler, son kapanış rakamı 244'lü seviyelerde. Şirketin bu zirvelerden başlayan bir de düşüş trendi var bu bölgelerde. Evet, burada görüldüğü gibi düşüş trendi var ama şu bölgede düşüş trendini yukarı kırdığını görebiliyoruz ama önemli bir direnç seviyesi olan, bakın zirve denemelerinden önce bu bölgede yine bu bölgede iki sefer denenmiş ve üçüncü seferde geçilen çok kritik bir seviyesi var ve bugün tam o kritik seviyeden 244'lü rakamlardan bir kapanış yapmış. Eğer bu 244'lü rakamların üzerine atabilirse, hele de burada gördüğümüz yaklaşık bugünkü seviyelere göre 283'lü rakamların da üzerine atıp yeniden yükseliş trendine girerse şirket hisseleri, Tofaş Oto hisselerinin çok rahatlayacağını söyleyebiliriz. Ama ilk etapta 244'lü rakamların geçilmesi gerekiyor. Eğer bu rakamlar geçilemese yine Tofaş'ta sıkıntılı günler devam edebilir. Özellikle de bu düşüş trendinin altına geçerse yine 204 rakamlara doğru bir düşüş gelebilir. Evet, ilk olarak 244 rakamının üzerine atması ve oradan ilk etapta bakalım 257, daha sonra 268'ler, 272'ler önemli direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bu seviyeler özellikle 272'ler, bakın orayı da tam gösterelim. Burada düşüş trendine kırmak için çabaladığı bir seviyedir. Şu bölgelerde bakın önemli direnç seviyeleri haline gelmiş. Şu zirveye geçmeden önceki bakın kanal buradaydı. İşte bu kanalın içerisine girebilirse, yani 244-272 kanalının içerisine girebilirse biraz daha rahatlama gelebilir. Yani bahsettiğimiz kanal buralar. Şu an için bu kanalın tam alt seviyesinden bir kapanış yapmış görünüyor. Evet, otomotiv sektörüyle ilgili ve Koç Holding'e ait 3 otomotiv şirketiyle ilgili görünüm bu şekilde. Buradaki bilgiler kesinlikle al sat tut amaçlı değildir. Eğitim amaçlı bilgilerdir. Ayrıca kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.